World of Warships tamamen ücretsiz, akım tabanlı bir deniz savaşı oyunudur ve her oyunda farklı stratejiler, taktikler belirlemeniz gerekir. Arkadaşlarınızla birlikte oynayıp stratejileri beraber kurarak da oyunu oynayabilirsiniz. iki yüzden fazla tarihi gemiyi eşsiz manzaraya sahip haritalarda kontrol edebilirsiniz. Ve bu gemileri hem kendi zevklerinize hem de stratejilerinize uygun olarak da özelleştirebilirsiniz. Yani modifiye edebilirsiniz. Ve tamamıyla ücretsiz olan bu oyunu açıklamadaki linkten indirirseniz iki yüz Doplon, Saint Louis Amerikan kruvazörü, Emden Premium Alman kruvazörü, yirmi tane huzursuz ateş kamuflajı, iki buçuk milyon kredi ve yedi günlük premiumu kazanabilirsiniz. Yani yirmi beş euro değerindeki bu paketi linkten indirdiğiniz zaman tamamıyla ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Açıklamadaki linkten kayıt olmaya gittiğinizde kod otomatik olarak girilecek. Herhangi bir sorunla karşılaşmanız imkansız. Ama yine de davet kodu bölümüne kendiniz yazmanız gerekirse büyük harflerle BOOM yazarak da hediyelere erişebilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var için yepyeni bir Arap Mobile değil, Hile Mobile değil, Küfür Mobile değil abi. Dünyanın en iyi gemi oyunu World of Warships'te karşınızdayım. Bugün ne yapıyorum? Bugün yapacağımız şey şu abi. Kendi limanımızın sahibi olacak, kendi gemiciğimizin kaptanı olacak, kendi savaş filolarımızı oluşturacak. Beraber denize açılıp Karayip Korsanları misali millete saldıracak. Zaten benim daha önceki World of Warships videolarımdan teyzemin kızının Johnny Depp olduğunu bilir. Teyzemin oğlunun, teyzemin oğlu. Benzerik bak, tipe bak. Hop şöyle bir yandan bak abi. Bak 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 bak. Teyzemin kızı dedim ama yanlış oldu. Teyzemin oğlu. Evet, teyzemin oğlu Johnny Depp abimiz abi. Kendisini de çok severim. Ona da buradan selamlarımı yolluyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan lütfen beğeneceğini sen de atmayı unutma Johnny abi. Onun yanı sırasında hemen oyuna girmeden abi şu limancığımızı bir değiştirelim. Yani bu uzay gemisi hoş moş ama ben kendi toprağıma dönmek istiyorum ya. Karadeniz gel kardeşciğim buraya. Bak bu arada burada bütün limanlarda çevirebiliriz. İstersen bir yandan New York'ta olabilirsin, bir yandan Marsilya'da olabilirsin, bir yandan Londra'da olup bu köprüde selfie çekilip arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz bu oyunda. Ama ben kendi toprağıma dönmek istiyorum. Ver abi bana Karadeniz'i. Getirin bana çayımı da. Ulan Temel'in hikayeleriyle büyüdük biz. Temel'in hikayeleriyle. Aman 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 aman. Birazcık da buna biraz modifiye yapmak istiyorum abi. Dış cephesini oynamak istiyorum bunun. Bu nasıl? Oo güzel. Aman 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 aman. Satın al ve tak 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 kardeşim. Aman Allah'ım. Mana yaptık bayvan. Gerçekten bir araba modifiyesi, iki gemi modifiyesi abi. Bana salın bunu. Bu olmadı. Bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Güzeller ama benlik değil. Benlik değil abi. Ha, bence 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 böyle iyi. Sancak ekleyelim kardeş bir daha. Bayracığımızı da koyalım kardeş. Yok mu ya burada bir tabancacık falan? Hop, Kar doksan sekiz mi bu? Tamam, severim abi. Ver, Kar doksan sekiz aşığıyık arkadaş biz. A V M olsa o da olurdu ama Kar doksan sekiz de işimizi görür. Tamam, artık savaşa tatlı bir şekilde hazırık. Hızlıca milleti yağmalamaya başlayalım. Let's go. Aman Allah'ım kardeş. Dünyadaki en iyi gemiyi yapmış olabilirim. Gerçekten dünyadaki en iyi gemiyi yapmış olabilirim ya. Böyle bir gemi var mı arkadaş? Şimdi bir dakika. Tamam. Diğer gemiler de etrafımda. Bizimkiler en solda benim kardeş. Haritadan tamam. Adamlar bu tarafta, okey. Başlayalım. Abi normal Çok, çok gerçekten çok tatlı ya. Abi ciddi anlamda çok tatlı. Gerçekten dünyadaki en güzel gemiyi yapmış olabilirim kardeş. İki dokunuşla, iki dokunuşla siz de tabii ki bu gemileri yapabilirsiniz. Hızlıca abi bizim adamların yanından çok ayrılmadan gitmem lazım. Karşı taraftan diğer gemicikler gelir. Şu an abi sekize sekiz bir gemi kapışmasındayız. Haritayı sağ altımıza kontrol edebiliyoruz. Benim olduğum yerden yön verebiliyorum. Ben mesela şu an max vitesteyim. Mesela ben bunu istersem durdurabilirim. İstersem direkt full stop çekip olduğum yerde de kalabilirim ama çok fazla böyle bu yan, buna vurmayın. Bu aralığı birazcık bırakmamız lazım kardeş kendinden. Burada herhangi bir durumda abi ateşçik mateşçik olursa kendi o çıkan ateşçiyi de söndürebiliyoruz. Bu çıkarttığımız ateşçiyi tabi. Onlar bize saldırdığı zaman biz o ateşçiyi de söndürebiliyoruz abi. Kendimize cancık da basabiliyoruz. Kendimizi tamir edebiliyoruz. Ama tabii ki bunların belli bir bekleme sürecikleri var. Gerçekten bu oyunu oynadığın zaman oyunun içinde olduğunu hissedeceksiniz. Çünkü fazlasıyla gerçekçi. Yani şu dönemde denize gitmek sıkıntı. Böyle gemicik almak da bayağı sıkıntı. Pahalı. Ben kafaya koydum bir ara alayım diye ama çok pahalı kardeş. Ama nedir? Bu oyunda tamamıyla kendi gemicinizi alabilirsiniz. Artık herkesin gemisi olabilir kardeş. Şimdi bir dakika, bizimkiler sağa doğru oynar. Ben burada bir adamcık gördüm. Patlatmaya hazırım. Bak buradan mouse'un orta tuşundan çok rahat yakınlaşabiliyorum. Şöyle önüne doğru atayım mı? Topları gönderdik. Ortadaki dolan şey bizim topçuğun süresi. Ne saat dolacağı? Birazcık daha sağına atmam gerekecek galiba. Tamam, birazcık daha sağına attım. Adam drift atar. Akıllı. Tamam, biz de biraz sağ yapalım. Biz de drift. Hop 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 hop. Sana vurmak istemiyorum. Tamam, bir dakika. Şöyle vuracağım. Kardeş nasıl süren ya bunu? Allah aşkına ya. Ne aran ya benim denizcimde? Bas be kardeş bir diğer tarafa. Seninle daha sonra görüşeceğim bro. Şu limana bir geçelim. Şurayı bir halledelim, halledeceğiz. Abi şu çocuğu vuralım artık. Şu çocuğu artık vuralım. Bize baya baya geçirmeye başladı. Ben birazcık kendime can basıyorum. Birazcık şunları aktif ettim. Oğlum herkes bana vuruyor bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum. Bir saniye. Şunu artık şöyle tatlı bir şekilde vuralım. Bak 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 bak, gidişe bak, gidişe bak, gidişe bak. Boom. Tamam, hasarcığı güzel verdik ama yangın çıktı. Söndür abi yangını. Ben biraz sağa doğru gideceğim. Bizim adam bütün hasarı benim almama izin verdi. Bu hiç hoş değil. Şunun da canı az. Bunu geç. Şuna abi, şuna şuna şuna. Geçir abi buna. Geçir. İkinci silah atak. İkinci silah atak. Oğlum bende ateş var. Söndürün beni. Ulan denizin içindeyim. Yan, yanıyorum be. Yanmayalım mı be? Hop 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 hop. Şuna bir tane daha basacağım. Abi ben tanklıyorum şu an var ya. Ben şu an aşırı tanktayım. Ulan her oyunda yemin ediyorum fedai gibi önden ben gidiyorum ya. Hop, ben bizim adamların yanına doğru ilerliyorum. Tamam. Kayadan en azından birazcık kendimi koruyabileceğim. Şuna bir tane hadi mermi dol, mermi dol, mermi dol. Target, target, target geldi. Hop güm. Vurduk abi onu. Benim biraz artık sağa sollu kaçmam lazım. Herkes bana vuruyor. Bak bak bak, daha da hasar alıyorum. Açığa çıktım şu an. Hızlı gitmem lazım abi. Böyle sağlı sollu gitmem lazım. Halledeceğim. Azalıyorlar kardeş. Sıkıntı yok. Şimdi bütün herkes bana bir anda fokuslandı. Eğer ben ölmezsem çok iyi olacak. Sana böyle gider bir ayak bir tane vurayım. Hadi hadi gel gel gel. Aldım infoyu, bu. Geçirdim. Kaç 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 kaç. Kaç kardeşim. Bak bizim adam.
Oğlum oraya niye gittin ki? Artist, takımın artisti bu anasını satayım. Neyse yangın söndü. Bir daha yangın çıkarsa söndürecek. Bak bak adamın görüşünden kaçıyoruz şu an. Anladın? Mantıklı olan bu abi. Ben böyle biraz daha drift yapayım. Geldim kardeş, size geldim. Alın beni. Limanınıza alın kardeş. Arkadan arkadan vuruyor şerefsizler. Oy ananı avradını ya. Savunun be kardeş beni. Oy maç bizde. Maç bizde abi. Bizimkiler hallediyor. Baksana. Adam bin üç yüz altmış beş saat sonra girmiş oğlum oyuna. Bunlar da bunu bitirdi. Wow. Yalnız çok iyi değil mi be? Kim atar bayvan buna? Tamam tamam tamam, sakin ol. Zaferi aldık abi. Zaferi aldık. Demek ki neymiş? En önden ben girmeyecekmişim. Ben onu anladım. Gayet güzel bir zafer aldık. Güzel de tankladık. Gayet iyi iş çıkardık. Hemen hızlıca maça devam edelim. Diğer, ben bu takımla diğer maça gireceğim abi. Güzel bir şekilde yağmalamaya devam. Let's go. Abi diğer savaşçımıza başladık. Arkadaşlar ben bu olayı daha önce yedim. En önden ben gitmem. Ben net bir adamım. Bakıyorum. Bizimkiler nerede? Solda. Tamam. İki de sağımda var. Karadeniz'e gelseniz var ya. Boğarım oğlum sizi, boğarım. Ben sola doğru oynuyorum abi. Sola dön. Aha bizim adam katıldı oyuna. Hoş geldin kardeşim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Haritada açtık abi. Görüşümüzü açtık. Bir dakika. Görüşüm şöyle bombaladım abi. Tamam. Çok güzel. Benim gemiye bakayım bir. Tamam artık düz gidebiliriz. Artık düz gidebiliriz. Tamam. Çok iyi. Çok iyi takım. Şu adam sola doğru gidiyor. Bas gitsin. Kardeşim destek ekip geldi. Bekle bekle. Hızlanıyorum lan. Bir dakika bu iyi. Buna güzel hasar vurduk bu arada. Gayet uzaktan abi. Bu bebek oyuncağı kardeş bu işler. Bana kim vuruyor lan etrafımdan? O bana vuruyor herhalde. Dibindekini vurmayıp bana vuruyor abi. Tamam ben de hasar vermeye devam ediyorum. Abilere selam. Çatışmaya devam kardeş. Ver abi ver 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 ver. Şuradakinin canı azmış aslında ya. Ha o bitti. Çok güzel çok güzel çok güzel abi. Çok az kaldılar. Çok az kaldılar. Şunu bitir bitir bitir. Herkes buna dönsün şu an. Ulan bana öyle bir vurdular ki sağdan çok fena vuruyor. Benim drift atmam lazım abi şu an. Sağlı sollu oynamam lazım benim. Vur abi buna, vur vur vur. O onu çok iyi. Bak yan durduğum için şu an onu çok iyi fokusundayım. Ama sağ sol yaparak. Oo burada bir adam daha var. Dur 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 dur. Önce şunu bitirelim. Önce bunu bitirelim. Bitir. Hop. Bitsin o, bitsin o. Yoksa beni bitirecek. Go go tankla beni, tankla beni. Tamam. Sağlı sollu oynamaya devam ediyorum. Verdim yangın söndürmeyi. Verdim abi bunu. Bu bitsin artık. Bitsin artık bu. Vur bunu. Bitir oğlum bunu. Canı çok az, canı çok az. Oğlum bana nişan alıyorlar. Benim canım az diye bana nişan alıyorlar. Son vuruş. Son vuruş. Yedi oğlum. Yedi. Yak şunu, yak şunu. Çok az canı kaldı.
Vur şunu, bitir şunu. Lan beni bitirecek yoksa, vur. Vur. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Yes. Bu kadar basittir kardeş bu oyun. Easy peasy my friendo. Ulan adam beni vallahi giderken beni de yanında götürüyordu ya. Bir bırak evime döneyim kardeş, limanıma döneyim ya. Nedir be kardeş bu olay? Gayet güzel bir oyun çıkardık abi. World of Warships oyunumuz bayağı heyecanlı. Gördüğünüz gibi ben gerçekten oynarken bir an kendimi kaptırıp sanki yani geminin başına bildiğiniz kaptan olduğumu hissediyorum. Yani hemen orada bir stratejiler. Hemen öyle bir tanesini vurma, bir onu vurma, bir bunu vurma. Bu arada ben burada eğer o adam biraz daha ezemeseydim direkt içinden geçip bitirecektim kardeş. Öyle bir olay da var. Yakınına gelince bam bam bam. Her gemiciğinde farklı bir özelliği var. İşte zırhlılar var, kruvazörleri var, muhripler var abi. Buna göre artık stratejinizi nasıl belirleyeceksiniz ona göre bir gemiciğinizi seçebiliyorsunuz. Tamamıyla oyun ücretsiz ve açıklamadaki linkten dediğim gibi yirmi beş euro değerindeki paketi tamamıyla ücretsiz bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Bu sizlere özel ücretsiz bir paket. Bunu sakın unutmayın. Eğer video çok hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın abi. Hadi hep beraber gelin gemilerimizi birleştirip okyanusun da sahibi olalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.